Ara numune bir. Nasıl? Oraya çek.
Ramza ver biraz rasme ver Ramza. Ver ver.
Hilvan'da merkeze gideceğiz.
La ver ha.
Var bir 50 ton var malımız yerde.
Tamam. Bakan ki.
Tamam. Şu anda ilk hasatımız geldi. Dün biçildi. Külaplı köyünde Cengiz Nite arkadaşımızın. 2-3 kamyon malını aldık. 1 milyon 175 bin liraya aldık. Açılışa özel. Normalde piyasa yani 100 ile 1, 170, 180 arası. İlk ürün olduğu için ben biraz güzel bir fiyata aldım. Dedim onun çiftçilerin de gönlü hoş olsun diye.
Evet.
Ürünler bu sene yağmur çok yağdı. Bu sene güzel, güzel bir hasat bekliyoruz.
Evet.
İnşallah bereketli bir yıl olur.
Hı hı.
Bütün çiftçilere hayırlı olsun. Çiftçi şu anda yani burası sulama kanalları olmadığından dolayı mesela yağmura bağlı. Eğer yağmur yağarsa çiftçilerin ekinleri işte güzel geliyor.
Hı.
Ya, yağmur yağmadığı zaman çiftçi 4-5 yıl geriye gidiyor.
Evet.
Yani gübre parası biraz yani çok fazla.
Hı hı.
O yüzden çiftçiler yani yağmur olsa çiftçiler yani yüzü gülüyor. Yağmur yağmazsa sıkıntı yaşıyorlar, borç ediyorlar. Yani 2-3 yıl yani bayağı bir sıkıntı çekiyorlar. Bizim arazimizde Hilvan'ın arazisi de ekime çok uygun.
Hı hı.
Arazileri düz, verimli topraklar. O yüzden devletin yani sulama kanalı burada yapmasını istiyoruz. Yaparsa buradaki mesela çiftçiler yılda 2 ürün alacak. İki defa yani aynı araziyi iki defa mesela ekip biçecek. İki defa kazanacaklar. Yani bu hem çiftçiler için hem Urfa için hem Türkiye için memleketimiz için çok daha verimli olacağını düşünüyorum. Ama bunun için yani büyüklerin burada bayağı bir güzel bir sulama projesi yapması gerekiyor yani. Bu sene zaten çok bereketli geçtiği için yani millet hemen hemen buğdayı da hiç sulamadı. Yani Allah rahmetine gönderdi zaten. Buğdaylar sulandı, mercimekler sulandı, nohutlar sulandı, arpalar sulandı.
Yani suyu olanlar suluyor, daha güzel verim alıyorlar. Ama bu sefer de elektrik parasından yakınıyorlar. Elektrik parası bayağı çiftçileri yoruyor. Devletimizden Allah razı olsun. O kadar yol yaptı, hastane yaptı, savunmada, sağlıkta bütün adımları ulaştırmada attılar. Ama sadece yani Türkiye'nin ürettiği, yani sanayileşmeye biz yeni yeni giriyoruz. Ama çiftçilerimize, devletin özellikle çiftçilere bu mazot konusunda, sulama konusunda yani çok şey yapması gerekiyor, yani el atması gerekiyor. Ürünler herkese hayırlı bir sezon diliyorum. Bereketli bir sezon geçirmelerini diliyorum.